Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel videoyla karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün sizi ve bizi eğlenceli bir video bekliyor. Takip edip like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu tür videoları yapmak için yorumlara yazın ne tür videolar yapalım.
Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun içeriği topu kaleden kaleye kaç tane vuruşta atarız. Hadi geçelim videomuza. İlk ben yarışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk ben yapıyorum demin de dediğim gibi tahmini ben 4-5 topta atarım. Hadi başlayalım.
2.
Bravo.
2'de girdi. Evet arkadaşlar, tahminim 4'tü. Ama iki topta yaptım. Şimdi sıra Cesur arkadaşımızda.
Ben tahminim 3.
O yapacak.
Bakalım ne yapacağım, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, sıra bende. Şimdi kaç atışta atacağım, hadi izleyelim.
1.
Evet, 1 oldu arkadaşlar. Şimdi 2.
2. 2'de
Şöyle bakalım.
Çizgide durdu arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam çizgide durmuş.
Şimdi hadi tamamlayalım.
Ve 3. Evet arkadaşlar, sıra Poyraz'da.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Cesur ve Rüzgar 2'de attı. Çok şaşırdım.
Cesur 3.
Ben kesin 4'te atarım. Yani Rüzgar 2'de attıysa ben de 4'te atarım. Hadi geçelim.
Attım. Haydi 1 oldu. 2. Ve gördüğünüz gibi 3 de attı arkadaşlar.
3 oldu arkadaşlar.
Ben tahmini böyle baktığımda 3'te yaparım gibi, hadi başlayalım.
Ve 1.
Cesur top olduğu için ondan daha fazla arkadaşlar.
2. Ve 3. Şöyle gördüğünüz gibi. Halil de 3 vuruşta attı. Poyraz da. Böylece onlar berabere kaldı.
Nasıl ya, bu yarışma mıydı?
Ya hayır, öyle diyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi penaltı yarışmasına geçiyoruz.
Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk penaltıyı kullanacağım. O kalede çekeceğiz. Hadi geçelim penaltıya.
Haydi.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes 3 tane penaltı kullanacak. Hadi birinci penaltımı kullanıyorum.
Haydi Rüzgar. Bravo.
Evet arkadaşlar, ben güzel bir vuruşla attım penaltı golümü. Şimdi sıra Cesur olacak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben çekiyorum. Bu gol sizin için. Yorumlarda da sizi bekliyorum.
Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz içerikler varsa yorumlarda belirtiniz.
Ve Cesur da gol attı.
Hocam hayranlarımız.
İşte şimdi sıra Poyraz'da.
Arkadaşlar, Cesur'dan intikam alacağım ve çok güzel bir gol atacağımdan eminim.
Attım.
Arkadaşlar, ben atacağımı düşünüyorum. Cesur ise yemeyeceğim diyor. Şimdi göreceğiz.
Arkadaşlar, Cesur'un bu arada gerçek mevki kaleci. O yüzden zor olacak Poyraz için.
Ama fazla atlamayı düşünüyorum çünkü bacağım ağrıyor arkadaşlar.
Aa, out.
Arkadaşlar
Poyraz ilk penaltısını kaçırdı, 3'te 0.
Arkadaşlar, 90 denemiştim. Olmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi penaltı sırası bende, atacağımı düşünüyorum tabii ki.
Hadi bakalım Halil İşkom.
İzleyin.
Haydi Halil İşkom, at onu. Atmadan da gelme. Bravo.
Ve Cesur kurtardı.
Arkadaşlar, yani biz boş değiliz ha.
Arkadaşlar, Cesur'la ben ilk penaltıyı attık. Halil'le Poyraz ise kaçırdı. Aa, futbolda olur arkadaşlar.
Ama kalecimiz iyi çünkü. Kalecimiz baba ligde oynuyor.
Arkadaşlar, başka bir takımlar maç yapmak istiyorsa yapabiliriz.
Havutlu sahası, Havutlu Mahallesi, İstiklal Caddesi, Havutlu sahası adres.
Yazsınlar. Yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci penaltıda sıra bende. İşte ikinci penaltıyı kullanacağım. Hadi bakalım.
Kaleci benim.
Adım.
Evet arkadaşlar, ben ikinciyi de atacağımı düşünüyorum.
İnşallah.
Haydi Rüzgarım. Haydi. Poyraz'ı. Aga be.
Arkadaşlar, futbolda olur böyle şeyler.
Evet, olur.
Kazanmak da kaybetmek de var. Şimdi Cesur'da sıra.
Sokuyorum bari.
Evet arkadaşlar, şimdi kaleyi deleceğim. O da sizin için olacak.
Bir like'ınızı alırız.
Arkadaşlar, gol atarsa like atmayı unutmayınız.
Haydi Cesur.
Oy!
Hayır hayır.
Denedim ama olmadı.
Sıra Poyraz'da arkadaşlar.
Arkadaşlar, ilkte kandırdı.
Ama Poyraz'ın penaltısını tutacağım arkadaşlar.
Poyraz.
Arkadaşlar, ilk başta şaşırttı. Bravo cidden. Atacak gibi zannettim ama kurtardım. Şimdi onun kaleye gömme vakti. Ver bakayım topu Ali.
Haydi Poyraz.
Arkadaşlar, yine aynı şekil.
Aynı yere ya, ben sokacağım böyle işte.
Adım.
Evet arkadaşlar, daha demin atamadım. Küçük bir talihsizlik olmuş olabilir. Ama şimdi izleyin, her şey sizin için. Bir like'ınızı alırım.
Bu sıcakta sizin için çok emek vererek video çekiyoruz. Lütfen video yorum yapıp abone olup ve beğenin.
Ya arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar, bir yanlışı var. Hava artık sıcaklar bitti. Soğuklar başladı.
Ama bura Adana.
Aynen. Gene de sıcak. Ama sabahları gene de şey oluyor. Yani sıcak oluyor. O yüzden
Sıcak mı?
Ya ne konuşuyorum?
Soğuk oluyor işte.
Ya işte bahane falan üretmeyelim.
Ne?
Arkadaşlar takip etmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onu diyecektim ama kafamı karıştırdı. Hadi geçelim.
Atamayacak.
Ve attı arkadaşlar. <laughs> Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir vuruşla penaltı vuruşunu değerlendireceğimi düşünüyorum. 90'a atacağım.
Hadi geçelim arkadaşlar. Haydi Poyraz, haydi Rüzgar, yazın onu. Uf, çok iyi. Temiz bıraktı.
Arkadaşlar dediğim gibi attım. Bu vuruşu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Sıra Cesur'da.
Adaylarımızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende, uzatmaya gerek yok. Yazacağım dedik. Ve buna çok pis gıcık oldum. Hadi izleyin. Geldi.
Çok iddialıydı. Uy, bravo Poyraz.
Cesur, Cesur ağlıyor.
Evet, sıra sıra Poyraz'da.
Cesur ağlıyor. Cesur ağlıyor ama sıra Poyraz'da olmayacak.
Arkadaşlar bu sefer tutacağım. İzleyin, çok pis gıcık oldum valla. Yırtacağım lan kendimi.
Arkadaşlar şu an
Buradan değil.
Arkadaşlar onun şutunu çok güzel bir sıçrayışla tuttum.
Beni çek.
Şimdi bakalım benim şutumu tutabilecek mi? Muazzam şut.
Arkadaşlar valla çok sinir oldum. Ama bu oyunun kazananı yok. Zevk zevk olsun diye çekiyoruz. Hepimiz eğlenelim diye çekiyoruz. Hadi geçelim şimdi Poyraz'ı izleyelim.
Gol!
Arkadaşlar böyle ters köşeye
Arkadaşlar Cesur da Poyraz da bir tane attı. Şimdi Halil bunu atarsa Halil'le berabere kalacağız.
Atacağım.
Atamazsa ben kazanacağım.
Atacağım ve finale kalacağız ikimiz. Evet arkadaşlar, şimdi gene atacağım. Daha deminki gibi. İzleyin.
Haydi arkadaşlar, inşallah kaçırır, yani ben kaçırmasını istiyorum.
Haydi.
Çünkü ben kazanırım.
Haydi Halil'im. Yaz.
Ve attı. Halil'le berabere kaldık arkadaşlar. Ben 2, Halil 2.
Arkadaşlar hepsi çok kötü. En iyisi benim bakın. En iyisi Cesur Elma. En iyisi. Hadi şimdi Rüzgar'a dönelim. Rüzgar ne diyor?
Arkadaşlar şimdi biz her gün sahaya geldiğimizde bir şey yapıyoruz. Ya bir içerik var. Kendi vuruş tekniklerimizi yapıyoruz. Şimdi onu yapacağız. Hadi başlayalım.
Haydi beyler. Adım.
Arkadaşlar yani dediğimiz içerik 2 şut, bir penaltı, bir çıkışma. Yani çıkışma dediğimiz karşı karşıya. Şimdi ilk ben yarışacağım.
Hayır, bir tanesi de arkadaşlar kaleci bize atıyor. Nereden durdurursak oradan vuracağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar şimdi kimin kimle yarışacağını belirlemek için eş eşe beş beşe yapacağız. Hadi bakalım. Eş eş gel gidelim gölgeye. Hepimiz aynı şekilde.
Gidelim
Gölgeye. Arkadaşlar biz belirlediğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar ben hayır yarış. Benle Poyraz yarışıyoruz. Cesur'la Halil yarışıyor.
İkimiz yapacağız.
Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi diyelim ben Poyraz'ı yendim. Cesur da Halil'i yendi. Finalde biz Cesur'la yarışacağız. Kazanana da bir ödül verebiliriz. Haydi bakalım geçelim.
2,5 litre Pepsi.
Hadi görüşürüz.
Başla. Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum işte, ilk başta iki şut çekeceğiz. Haydi bakalım.
Uf, iyi vurdu ama. Haydi be.
İkisini de kaçırdım arkadaşlar. Şimdi karşı karşıya yapacağız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar nasıl desem size. Şimdi kaleci çıkışmasında bizde böyle var. Kaleci nasıl dokunursa dokunsun gene de yani elenmiş sayarız.
Evet arkadaşlar.
Aynen. Hadi kaleye. Çıkış. Bravo. Uf.
Evet arkadaşlar ben çıkışmayı attım.
Bravo.
Şimdi penaltı yapacağız. Hadi bakalım. Ver. İşte ben penaltıyı çekiyorum. Poyraz'la yarışıyoruz.
Bravo.
Evet arkadaşlar attım, tam köşeye gitti penaltı. Şimdi işte Poyraz bana atacak. Ben kontrol edip artık nerede durursa oradan vuracağım. Haydi bakalım.
Poyraz ağlıyor. Evet arkadaşlar başladık. Haydi Rüzgar. Bravo.
Gol geliyor.
Uf.
Ya hayır ya.
5'te 2 arkadaşlar.
Arkadaşlar Poyraz'la ben yarıştığım için şimdi Poyraz şut çekecek. Haydi bakalım ama yeneceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar Poyraz'la ben berabere kalsak ilk Cesur'la Ali yarışacak. İşte kim yenerse o final çıkarak Poyraz'la ben berabere kaldığımız için bir daha yapacağız yani. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Halil'i ezeceğim. Haberiniz olsun. Halil şu anda duymuyor. Halil'i ezeceğim.
Biraz geriden Poyraz.
Evet arkadaşlar, Rüzgar 5'te 2 yaptı. Ben de 5'te 2, 5'te 3 yapmayı düşünüyorum. Hadi geçelim.
Haydi Poyraz yaz onu oğlum. Yazdın.
1'de 1.
Bravo. Çok iyisin. Çok iyisin bravo. Sıkıntı yok.
Orada bir talihsizlik oldu.
<laughs> Dım. Haydi Poyraz. <laughs> Hayır be.
Evet arkadaşlar şimdi penaltıyı atacağız. Penaltıyı atınca uzaklaştırma var.
Bunu atmam lazım beyler.
İkisini kaçırırsa ben kazanıyorum. Haydi bakalım.
Ver.
Poyraz iddialı. Diyor ki beklesin o. Hadi bakalım görelim şimdi. Haydi. Aga.
Yes!
Arkadaşlar çaktırmayın da ben biraz Poyraz'ı tutuyordum. Yani bu güçlü Rüzgar güçlü olduğu için.
Arkadaşlar ben kazanacağım gibi gözüküyor. Haydi bakalım şimdi uzaklaştırma bırak.
Evet. Attı, çok iyi attı hem de. Şimdi kontrolünü etti. Vurdu.
Ya hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar berabere mi yoksa yenildi mi?
Arkadaşlar yenildim. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar kazanan Rüzgar oldu. Galiba Rüzgar'la ben finale kalacağım. Öyle düşünüyorum.
Şimdi Halil'le Cesur yarışıyor.
Hadi arkadaşlar geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra benle Cesur'da. İlk önce ben yarışıyorum. Hadi geçelim.
Tamam. Evet arkadaşlar Halil atacağım dedi. Arkadaşlar Halil çok iddialıydı. Uy bravo Cesur. Hadi dön.
İkinci. Yine Cesur. Yine Cesur. Arkadaşlar, demin dediğimiz gibi zaten Cesur kaleciydi.
Kazanmaya şansım yok.
Bunlar Cesur için çerez. Şimdi çıkışma arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıkışma. Ve Cesur çok kolay bir şekilde aldı.
Dokunmaz. Dokunur.
Şimdi penaltıyı vuracak.
Penaltıyı atamasam da artık rezil olacağım.
Halil ümidini kaybetmiş durumda.
Hepsi Poyraz için. Kazanırsam bile Poyraz'a hediye edeceğim.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Penaltıyı kullanıyor ve gol.
Bunu attık yani.
Yani.
Arkadaşlar iyi vurdu, o yüzden tutamadım. Penaltılarda normalde iyi.
Şimdi arkadaşlar kontrol ettiği yerden vurmaya çalışacak. Artık gol olursa 5'te 2 yapacak.
Yala.
Haydi bakalım. Arkadaşlar biraz kötü attı Cesur.
Bir kere daha hakkım var ha.
Arkadaşlar Cesur kötü attığı için bir kere daha vuracak Halil. Bu sefer iyi attı arkadaşlar. Kontrol. Ah be. Arkadaşlar sanki Cesur kazanacak gibi gözüküyor. 5'te 1 yaptı.
Bir de kaleciliğim.
Şimdi Cesur şutları atacak.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi bende sıra. Ben fazla yani yeneceğimi düşünmüyorum. Kalecilik benim işim çünkü sonuçta.
Arkadaşlar.
Şutlarım da kötü.
Vallahi ben biraz tedirgin oldum çünkü Cesur kalede çok iyi kurtarışlar yaptığını gördüğüm için.
Ben.
Diğer topu da at, başlayalım.
Arkadaşlar nasıl desem size. Şimdi ben kötüyüm. Şutta açıkçası kötüyüm ama çıkışmalarda iyiyim. O yüzden fazla yeneceğimi yani aynı yapacağımızı düşünüyorum. Hadi geçelim. İzleyin.
Arkadaşlar şutta kötüyüm demişti. Haydi ikinci de gol olsun. 5'te 2.
Senin için.
Ve 2'de 2. Arkadaşlar şutun ikisini de attı. Şutta kötüyüm dedi.
Aslında kötüyüm arkadaşlar.
<laughs> Çok kötü attı arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar penaltıya geçelim.
Şimdi çıkışma. Çıkışma.
Arkadaşlar penaltı sanıyordum, çıkışmamış. O yüzden hadi izleyelim.
Hadi.
Aa, yolla.
Evet arkadaşlar. Direkt vurdu ve Halil kurtardı.
Ben demiştim.
Ne demişti?
Çıkışmalarda iyiyim demiştim.
<laughs>
Çünkü kötü çıktı. <laughs> Arkadaşlar dediğimin tam tersi oluyor.
Tam tersi öyle dediğini.
Penaltıda ama cidden kötüyüm.
İyi.
Ya kötüyüm.
<laughs>
Evet arkadaşlar biraz geri.
Şimdi penaltıyı kullanıyor Cesur.
Kötüyüm. Şimdi de söylüyorum. Hadi çekelim.
Ve çok güzel bir penaltı vuruşu attı.
Al sana kötü.
Ve 4'te 3.
Arkadaşlar bu sizin için.
<laughs> Arkadaşlar benim Cesur'la yarışacağım belli oldu da yine de Cesur son şutunu atmak istiyor. Hadi bakalım atsın.
Atacağım ve kaleyi gömeceğim.
Evet, Halil kötü attı ama Cesur yine de kontrol yaptı. Ve Halil <laughs> Halil çok kötü bir gol yedi arkadaşlar.
Ben zaten yendim. O yüzden bunu gol saymayacağım. O yüzden hemen şey yapalım. Rüzgar'la benim yarışmamıza geçelim.
Ve final maçı arkadaşlar. Cesur'la ben çok çekişmeli bir yarış olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar zaten bana kaleci denk geldi. Bütün şutları tuttu.
Eşim de bana denk geliyor.
Yani şimdi ona denk geliyor. Bence Cesur yenecek gibi.
Nane yedik.
Şutu da çok iyi eşeğin.
Kaleci.
Kaleci iki tanesini 90'dan çıkardı ya.
Kaleci olmasa var ya.
Ne yani?
Şu an ben bile yenmiştim.
Kaleciyiz arkadaşlar.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu sefer ilk benim. Sıkıntı yok, fark etmez. Hadi şimdi.
Haydi Cesur. Bravo.
Vallahi kötü. Hadi bir şans attım. Ben de ama o birilerinin hepsini atacağım arkadaşlar. İzleyin şimdi. Çok pis sinir oldum.
Haydi Cesur. Ve olmadı. Aa, Cesur çok üzgün. Cesur ne düşünüyorsun?
Şimdi ben ona hepsini göstereceğim arkadaşlar.
Başlattım. Haydi Cesur. İşte bu.
Arkadaşlar penaltı yani bunu atmasını bekliyordum zaten. Uzaklaştırmadan.
Haydi Cesur. Bravo. Ah be.
Nazar değdi, yemin ederim nazar değdi ya.
Atacağımı düşünüyorum.
Ama kaleciliğime kimse nazar değdiremeyecek. İzleyin şimdi.
Ya he he kaleye gömeceğim.
Burası.
Arkadaşlar bende nasıl vurdu şimdi nasıl vuruyor.
Burası iyi şura.
Ben 5'te 1 yaptım, bu 5'te 1 yaptı şimdi. Adaletsizlik ama kesinlikle Cesur tutuyorum çünkü kaleci olduğu için. Tutacak Rüzgar'ın şutlarını. Sen ne düşünüyorsun bu konuda Rüzgar?
Kaleye gömeceğim. Kapat.
Aynen kardeşim. Haydi Rüzgar. Bravo kale.
Aa!
Gol.
İçeriden girdi.
Gol içeriden girdi.
Vallahi içeriden. Arkadaşlar 2'de 1 yaptım şimdi çıkışma. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi çıkışmada bunu atacağımı düşünüyorum. Direkt vuracağım arkadaşlar. Nereye attın?
Cesur yanlış attı.
Arkadaşlar küçük bir talihsizlik oldu. Cesur kötü attı. Hadi hadi.
Aldı topu. Direkt vurdu. Gol! Rüzgar kazandı.
Arkadaşlar penaltıyla uzaklaştırmayı da atacağım. Arkadaşlar finali ben kazandım. Güzel bir şekilde güzel bir yarışma oldu. Ama bu futbol işte demin de dediğim gibi yenilmek de var. Kazanmak da. Görüşürüz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.